Herkese yeniden merhaba, ben Niyazi. Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, dedeyi saldım abi diğer tarlaya. Taşını topluyor. Dede orada çalışıyor. Bakalım çalışıyor mu? Ha, çalışıyor. Oo, mis gibi. Vay dedem vay. Var ya sen olmasan var ya bu işlerimizi kim halledecek ya? Neyse abi bugün e, şu V I P görevlerinde talaşını bir önceki bölüm vermiştik zaten. E, balı bekliyoruz. Balı bir iki ay falan herhalde bekleriz çıkmasını, bin litreyi. Şu pancarları bir verelim abi bugün. Bugün şu pancarları bir verelim. E, aklımda tekerlekli yükleyici ile var. E, bir tane mod indirdim. Rabi'nin o şeker pancarı kesen aleti var ya, ucu. Onun e, büyük yükleyicilere, şu tekerlekli yükleyicilere, mesela şuna kombinasyonda olması lazım. Neden yok? Dur bakayım. Ön yükleyici aletleri mod olduğu için mi görünmüyor ki? Var abi. Şu. Tamam. Ön yükleyiciler de var. Yok, ön yükleyici değil. Bunun hepsinin olması lazım. Tekerlekli yükleyici aletleri. Aa, hakikaten yok. Dur bakayım, bir kiralayayım abi şunu. Modu da denemedim. Ha, eklenti türü şuradan mı değişiyor? Evet, Wheel Loader, tamam. Wheel Loader, tamam, buradan değiştiriyorsun. Gümüş kalabilir abi. iki bin beş yüz litre alıyor. Ee, şunu kirala. Buradan değişiyormuş, tamam. Sıkıntı yok. Tekerlekli yükleyicilerden de abi hemen ayarla şeyimizi. Ee, New Holland W yüz doksan'a. Bunu da kirala abi. Şuna ilave taksam mıydık? New Holland'ın bu kepçesi çok hoşuma gidiyor ya. Ta ne zaman indirmiştim. Evet, oluyor abi. Sesi olsun, ne bileyim böyle e, texture olsun. Baya kaliteli yapmışlar bunu da. Direksiyon simidine bassana. Üf, simsiyah. Çoğu yeni traktörde yok yani bu kalite. Şuradan dal abi.
En azından e, pancarı kendini normalde şeylerle falan halledebilirdim de. E, konveyörlerle. Ama bu kesiciyi ya büyük bir tane makine vardı yirmi binlik de onu kiralayasım gelmedi. Şey, satın alasım gelmedi. Ee, biraz bug'lı gibi çalışmıyor aslında da şey çalışıyor. Önüne palet falan bırakıyor. Onu denedim ben. Önüne palet bırakıyor. Her bin litrede bir duruyor. Aktif etmen gerekiyor. Ne gerek var? Oo, böyle güzel. Tamam. İlk önce pancarı verelim abi. Sonra bir de kestirelim bununla. Çalışmaya devam. Normalde bu Rabi'nin şeye ön yükleyici olanı yok. Traktörü için olanı var. Teleskopik için olanı var. Onlar da ağırlıktan dolayı benim işimi görmedi. Bir iki test ettim onları. Arkaya ne kadar büyük ağırlık atarsam atayım hem boydan yetişmedi kamyona hem de şey yetişmedi abi. Ağırlığı yetişmedi. iki ton ağırlık atıyorum traktörün arkasına, bana mısın demiyor, yine de ön basıyordu. Onun için abi her işin e, şeyi farklı. Aleti farklı. Yük yükleyiciyi alıyorsun. Çatır çatır yüklüyorsun. Hmm. Biraz az yüklüyor. iki bin beş yüzlük ama olsun abi. Bizim işimizi fazlasıyla görür. Pancar çok ağır. Aşırı ağır geliyor. Ağır olduğu için sıkıntı yaşatıyor. Pıtır pıtır hemen yüklüyoruz. Önden şöyle ha, temizleyerek. İlavesini taksam kurtarmazdı bu, değil mi? Aa. İlavelerini takayım mı diye düşündüm de boydan kurtarmıyor. Şaka maka yüksek yani kamyon. Ve bu doldu. Şunu bir boşaltalım abi. Şimdi. Doldur şunu da. Ha. Sen şöyle dur abi. Ben hemen bir Kamaz emmi ile nereye götürüyorum?
G C H B tahıl ambarı. Şu arkamızdaki yer değil miydi? Şuradan çıkalım o zaman. Şu karşıdaki yer olması lazım. Bakayım abi, teyit edelim. Evet burası. Tamam. Şunu abi vites atamıyor ya. Pancar ağır, gerçekten ağır. Kütle olarak. Şu aradan çıkabilirim herhalde. Oradan yol yok. Tren yolu var. Şu aradan çıkacağım o zaman iki tarlanın arasından. Tren gelir düttüre dedi günü ettire. Bu alemin kızları bir sakızla attırır. Öyle miydi ya şarkı? <laughs> Öyle bir şarkı vardı değil mi? Kantara çıkalım. Aa burada da var kantar. yirmi üç bin üç yüz altmış iki abi. İlavesiz. Boşaldı abi. Şu çıkışta da vardı herhalde burada kantar. Evet veriliyor. yüz üç binde şeyi var. Hiç pancar para tutmuyor da. Dur bakalım on yedi bin litre pancar. Diye iki bin para verdi. yirmi üç bin üç yüz altmış iki miydi ağırlık? on bir bin dört yüz altmış bir. on iki ton mu gelmiş? Uf, bayağı ağır be. Evet, bayağı ağır.
on iki bin litre gibi bir fark var herhalde. on iki bin litre falan tutuyor. on yedi bin, e, on iki bin kilo. on iki ton yani. Şuradan şöyle aradan öp yapıştır. Ucu alalım. Böyle. Doldu abi. Hemen ikinci pastayı da boşaltalım. Bir abi gel, bir şekilde zaten yabani ot varmış adamın tarlasında. Doğru ya, aynı. Of. Tıkır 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 metal esniyor. O ön mü kalkıyor lan? Vallahi ön kalkıyor ha. O makaslar kalktı. Yaylar gerildi. Arkaya acayip yükleniyor. Ağırlık mekanizmasını çok iyi ayarlamışlar bu kamyonu ya. Bak abi öne doğru esniyor. Çok iyi ya. Bu tren. Amma tren geçiyor ya. Kaç oldu abi? otuz dört binini verdik. on yedi bin daha versem. Aa, elli bir bin yapıyor. Tam oluyor. Herhalde. otuz dört bin, kırk dört bin, yedi bin daha verdim, elli bir bin, evet. Vallahi tam denk geliyor ha. Tam denk geliyor. Sonra keseceğiz abi. Dur baba.
Uçtakileri bir alayım. Tren. Sabaha kadar yükleme yapabilirim ya. Çok keyifli ya. Kepçe kullanması. Vallahi benim acayip hoşuma gidiyor. Kepçe Grider böyle e, odun işleri de haliyle. Şeyde odun kesmesi. Scorpion King'de falan. Doldur abi. Oo, biraz ileri iş yaptık. Bunu da fullledik mi abi? Ee, pancarın işi bitiyor. Sonra kesik şeker pancarına bakacağız beraber. Evet, bunu da doldurdum. Bu galiba son posta. on yedi bin litre eksiğimiz kalıyordu. Hadi. Şuradan döneceğim. Adamın tarlasına daldık. Çimine. Bıyık bıyık. Selamünaleyküm. Tarttırdın abi. Hah. Geldim. Tam anlamıyla şu pancar işi bitiyor burada. Kışa hazırlık ya. Millet çayına şeker atacak. Kimin sayesinde? Bizim sayemizde. Sanki başka pancar eken yokmuş gibi. Bu ön esniyor abi. Kamyon ön kalkıyor havaya doğru. Şimdi basmaya başladı. Yavaş yavaş. <laughs> Çok iyi ya.
Kasa tam inmeden şey yapmıyoruz abi. Şuradan kantarımıza çıkalım. Hmm. Tarttıralım. Her şey usulüne uygun olsun abi. Tamam. Kaçağımız göçeğimiz yok. Bu arada bitti değil mi abi? Evet. Şeker pancarı olayı da bitti. kırk sekiz bin litre kesik şeker pancarı vereceğiz şimdi. kırk dört bin litreydi galiba. Şöyle al abi pancarı. Ha. Bunu dökmüyoruz. Direkt üstüne geliyoruz. Şöyle. Bas B'ye. İyi, boşaltım hızı güzel. Normal boşaltırmış gibi. Ama keserek atıyor. Tabii ki. Kapat abi. Kapatmayı unutmayacaksın ya değilse yere e, keserek bırakıyor. Yanaştı değil mi abi? Bas B'ye. F bir ben açayım da. Kapat abi. Hiç gerek yok. Şu anda kapalı. Hmm. Şeker fabrikamız yok ki kendimize yükleyelim. Doluyor değil mi abi? Oo. Küspeyi doldurduk. Güzel iş çıkarıyor ya bu kepçe. Vallahi. Bir tane var aslında. Ee, bu modun haricinde bir mod daha var da. İçine su istiyor. Sürekli taş çıkarıyor. Güzel aslında da pahalı. yüz yirmi yedi bin mi ne fiyatı vardı. Şeker pancarı işi yapıyorsun abi sabit. Mesela kendi şeker fabrikan varsa çok güzel mod. Hakikaten güzel mod. Taş çıkarıyor. Onu kireci çeviriyorsun. Ben kapattım mı abi bunu? Kapatmamışım. Az daha kese kese gidiyorduk. Bunu unutmamak lazım. Boşalt abi. Kapattık.
Çünkü kesik şeker pancarında şey biraz daha fazla. Ee, verim. Hem hız olarak da yüksek. Şeker yapım hızı fabrikalarda. Oo, yavaş. Kamyon esnettim. Döngü hızı yani. Üretim döngü hızı. Biraz daha hızlı. Hem de beşe üç falan olması lazım. Öbürü dörde ikiye, bu beşe üç mü? Öyle bir şey olması lazım kesik şeker pancarında. Tam olarak hatırlamıyorum da öyle bir şeydi. Neredeyse dolmuş. Şunu da versem dolar galiba. Biraz yamuk yanaştım. beş yüz küsür kilo falan kalması lazım. Tamam. Kapattım abi. Bunun içini fullleyeyim. Tamam. Şöyle dur. Ee, on yedi bin litre. Nereye veriyoruz abi bunu? Şeker değirmeni. Şeker değirmeni nerede? Nerede lan bu şeker değirmeni? Ben hatırlamıyorum ha. Bu değil, bu restoran. İplikhane, üzüm işleme, pazar. He, şurada. Tamam, olur. Şuradan ara yoldan çıkarız. Ya da direkt şu yoldan. Bu daha mantıklı olur. Burası dar yoldu ya, şurası. Ne var abi burada? Tamam. Pulluğunu oradan şey yapalım. Yanındaki yoldan. Şeker fabrikasına verelim bunları. Domateslerimiz de büyüyor bir yandan. Aa, bizimki işi bitirdi mi? Ha, maaş aldı. Şuradan devam et abi. Şu yol değil. Şu yoldan. Bu biraz daha ağır sanki. yirmi üç bin dört yüz küsür kiloydu değil mi? Bir de bunu tarttırayım abi. Orada vardır şeker fabrikasında kantar. Herhalde. Varsa bir tarttırayım ne kadarmış bu on yedi bin litresi. Bu biraz daha ağır olması lazım. Sanki ağır gibi geliyor yani. Sağdan çık abi. Hı. Doğru gidiyorum değil mi? Şeker değirmeni hemen şu sağdaki.
Şu bina herhalde. Buraya da hiç mal vermedim ha. İlk defa geliyorum. Şurası ama arkaya mı dolanacağız? Dur o zaman geri geri gireyim oraya. Burası şeker. Oğlum çok güzel yerde lan fabrika. Vallahi çok güzel yerde ha. Dip dibe yapıyorlar ya. Ha burada şey yok. Bir sonraki gelişimizde biyogaz tesisini de bir tarttırayım. Bunun ağırlığı neymiş onu da merak ettim. Hmm. otuz bir bin litre kaldı. üç bin bak bunun e, fiyatı daha iyi geldi diğerinden. Lan şuradaymış be, tarttırıverdik. Neyse. Bir sonraki gelişimde abi inşallah unutmazsam tarttırırım. Pancar dağlar tükeniyor. Abi büyük çaplı var ya, bayağı uğraştırır bu. Böyle şöyle bir sekiz on hektar yirmi hektar falan yer ekecek. Adam var ya, yaşamaktan soğuruyor. Hakikaten. Ya böyle ke kepçeyle graderle keyif alanlar neyse de bir otomasyon böyle bir, bir şey yapmadım müddetçe abi. Adam acayip yorulur ya. Hasattan yorulur yani. Kantara inşallah unutmadan direkt bir girelim. Ha, şuraya da bir kantar koyabilirdim aslında da. Ya yer kaplıyor. Ne gerek var? Kurulu düzenimiz var şurada. Bozmak istemedim yani. Binalar şeyleri. Neyse domuz işine girmem mesela. O ortadaki domuz barınağının şeyi falan kaldırabilirdim. Ne gerek yok. Her şey olduğu gibi kalır. Burada. Adam güzel yapmış. Hakikaten harita hoş. Çalışması da keyifli. Haritayı, haritayı her türlü tavsiye ederim abi. Çok büyük arazileri yok ama. Unutmadım. yirmi üç bin üç yüz altmış iki falandı. Yeah. <laughs> Aynı lan. Allah Allah, bana bir ağır geldi bu.
Niyeyse. otuz dört. Bir on ton daha almam gerekiyor galiba. Ha, kırk sekiz bin litreymiş. on yedi, otuz dört, on dört ton daha. on beş ton daha getirdik mi abi tamamdır. Hadi on yedi bin beş yüz işte. on yedi bin olsun. Bir şey daha alacağız yani. Orada kameranın ışıkları, ışık açıları, konuşamadım. Işık açıları biraz e, şey olabilir. Abi dışarıda acayip bir güneş var. Vallahi tam kış güneşi. Her taraftan perdeleri de kapatmama rağmen sızıyor ya böyle, fışkırıyor. Parlak bir güneş var. Benim de buranın maşallahı var. Bir balkon e, kapısı. Üç pencere ayrı ayrı. Üç köşede de pencere var. Az sırtımdaki. Sağımda solumda pencere var. Benim bu odanın maşallahı var ya. Doktor girmez yani bu odaya. <laughs> Güneş her türlü giriyor çünkü. Ve son kepçe. Hmm. Tas tus tas tus. Fotomuzu da alalım. İş sonu fotosu. Devir saati güzel çalışıyor ha. Ay, yeni fark ettim. Vites atışlarında. Yürü. Bak abi devir saatine. bin iki yüz devirden iki bin devire kadar. bin dokuz yüz devirlerde falan atıyor vites.
Döner mi buradan? Şöyle girelim. Biraz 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 biraz. Tamam, döndü. Evet, tırımız şeyimiz olsa zor gireriz buraya. Traktörle de zor olur. Kamyon şart yani bu haritaya. Ve bitiyor bu. Bitti. Fazlasını da sattım. Ee, neyse efendim. Bölümde bu kadar olsun. Ee, bu işleri hallettik. Bir balı vereceğim ben. Olmazsa arada veririm onu. Verdiğim zaman zaten ödülünü almış olurum. yüz üç bin. Ee, bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.